Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Ben hala atlatamadığım bir virüs enerjisindeyim maalesef ki. İnşallah yakın zamanda iyileşmeye niyet ediyorum. İyiye, güzele, sağlığa, şifaya niyet ediyorum. Evet arkadaşlar, biraz gecikmeli oldu ama o kadar çok yazdınız ki D M'den. Ablacığım sen bu paylaşımı yapmayınca böyle yolumu yönümü göremiyorum, şöyle haftalık düzenimi kuramıyorum diyenler oldu. Ay çok mutlu oldum. Kıyamam ben size. Tabii sizler benim baş tacımsınız. Sizler varsanız ben varım. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bu kanal sizin kanalınız. O zaman hadi buyurun. Merak edenler yedi Nisan on üç Nisan haftasına merhaba dediğimiz şu günlerde bakalım bakalım yedi on üç Nisan haftasında hemen şöyle kolektif enerjimi, genel etkilerde neler bekliyor niyetine alıyorum ve hemen açmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, sizler de ben kartlarımı açarken odaklanın, rezone olun. Bu haftanın enerjisinde aşk, iş, aile, genel manada beni neler bekliyor, nelere dikkat etmem gerekiyor, neler olacakmış mesajlarımı almak istiyorum niyetine girin. Ve tabii ki bu açılımlarımın kolektif enerjiye, e, genele bir açılım olduğunu da lütfen unutmayın. Eğer ki daha bireysel danışmanlık, daha kendime ait özel cevaplar arıyorum ben diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Ve tabii ki yorumlarınıza, beğenilerinize çok teşekkür ediyorum. Özellikle beğeniler. Biliyorsunuz Theta Healing his yüklemesi çalışarak giriyorum yayınlarıma. Sizler de herhangi bir niyetiniz, dileğiniz neyse Makbuş ablanın yapmış olduğu his yüklemesini ben de aldım, kabul ettim diyerek bu çalışmanın içine yerinizi alabilirsiniz. Ve tabii ki süper teşekkürlerden sokak hayvanlarına, haycanlarına e, desteğimiz devam etmekte. Bu desteği veren herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, hadi bakalım hazırsanız şöyle bir bakalım. Bu arada lütfen abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımı sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ve yine Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabıma da Instagram'ı olanlar e, lütfen takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve hemen başlayalım bakalım bu haftanın genel etkilerine.
Şimdi canım gönül dostlarım, bu hafta için öncelikle size söyleyeceğim şey işte benim e, direkt sağlıklı gözüme çarptı, ilk onunla başlamak istiyorum. Bu hafta gerçekten fiziksel ve psikolojik olarak sağlığınıza çok dikkat edin. Çünkü <clears throat> sağlığınızla ilgili çok ani bir gelişme sizi biraz e, üzebilir, yıpratabilir. Yani benim yaşadığım gibi olabilir. Uzun süreli bir e, sağlık probleminin içinde bir anda kendinizi bulabilirsiniz. <coughs> Pardon. Bu yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Lütfen dikkat edin. Şimdi hemen sağlıkla başladım. Hemen arkasından parayla baş devam etmek istiyorum. Özellikle iş hayatı olanlar için iş hayatı ile ilgili bu hafta hayal kırıklığı ya da olumsuzluk yaşadığınız bir gündeminiz var ise iş hayatıyla, bakın çalışanlar için söylüyorum. Bu hayal kırıklığı ve olumsuzluğu bu hafta biraz yenebileceksiniz. En azından şerdeki hayrı göreceksiniz. Yani evet, ben bu konuda üzüntü yaşamıştım iş hayatımla ilgili ama iyi ki onu yaşadım. Şu anda da şimdi bu durumdayım diyebileceğiniz bir gündem sizi bekliyor bu hafta içerisinde. Aynı zamanda eğer ki çalışmıyorsanız, işte belki emeklisiniz, belki çalışmayan bir ev hanımısınız ya da evde şu an çalışmayan bir beyefendi olabilirsiniz. Maddi manevi anlamdaki endişeleriniz de bu hafta peyderpey elinize geçecek bir kazançla sizi rahatlatacak. Devlet kapısı ya da mahkemelerle bağlantılı bir gündeminiz var ise bu konuyla da ilgili bir erteleme söz konusu olabilir. Biraz bu erteleme sizin canınızı sıksa da bence pes etmeyin. Çünkü hak ve adaletin sizden yana olacağını söyleyebilirim. Yine bu hafta içerisinde askıya aldığınız düşünceleriniz var ise o düşüncelerinizi e, hayata geçirebilirsiniz. Yani ertelediğiniz bir şey vardır. İşte örnek veriyorum, e, evinizi almak, satmak, değiştirmek, arabanızı almak, satmak, değiştirmek gibi. Hani bir gündeminiz vardır ya da iş hayatınız ya da kendi özelinizle ilgili. E, bu konuyla da ilgili ne varsa, hani askıya aldığınız düşünceler ne varsa bu düşünceleri hayata geçirebilirsiniz. Ayrıca yine e, çevrenizde size karşı yalan söyleyen ya da e, sizin bir türlü hani ispat edemediğiniz, bakın aslında bu doğru değil, böyle bir durum var dediğiniz konuyla da ilgili e, yalanlar ve bu yalanları söyleyen kişileri de e, bu hafta itibariyle ifşa edebilirsiniz ya da görebilirsiniz. Bunlar karşınıza gelebilir. Kafanız çok karışabilir, dedikodular ya da konuşmalar canınızı sıkabilir. Ama burada her ben her zaman söylerim, bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Yani çok kale alınmayacak insanların söylediği laflarla da böyle paldır küldür bir harekete geçmeyin. Otorite figürlerine çok dikkat edin. Özellikle otorite figürleri işte babadır, iş yerinizde amirinizdir, patronunuzdur.
e, gibi, yani sizin üzerinize baskısı olan, sizin üzerinde bir, üzerinizde bir otoritesi olan kişi ya da kişilerden kaynaklı da e, yaşadığınız bir problem var ise de e, bunun geçici bir süreç olduğunu düşünün. Hani çok acele karar vermeden öfkenizi kontrol ederek sakin bir şekilde hareket etmenizde fayda var. Ve yine bu haftanın içerisinde çok güçleneceğiniz bir hafta, maddi ya da manevi anlamda özellikle rahatlayacağınız, hani uzun zamandır sizi rahatsız eden bir konuyla ilgili rahatlayacağınız bir gündem sizi bekliyor. Yalnız bu rahatlamanın sonunda belki de etrafınızda hani sizi kıskanan ya da size hırs yapmış kişi ya da kişilerin de böyle bir e, manipülasyonuna e, ya da mobbingine maruz kalabilirsiniz. E, buna da çok aldırış etmeyin derim bence. Çünkü bakın yıldızınızın yükseldiği şanslı, bereketli ve özellikle de uzun zamandır canınızı sıkan bir konuda bir kutlama, başarı ve zafer kazanacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Evet, şimdi ilişki, bu arada bir seyahat ve yolculuk planınız gündemde olabilir bu hafta içinde. Ee, böyle bir seyahat ve yolculukla da ilgili yedi on üç Nisan haftasında bir plan program yapabilirsiniz ya da aniden böyle bir seyahat ya da yolculuğa çıkabilirsiniz. Şimdi ilişkilere geldiğimiz zaman bakın ilişkilerinizde düzensizlik devam ediyor. Bir dargın, bir barışık, bir var, bir yok. İşte bir türlü rayını oturtturamadığınız, belki de adını koyamadığınız bir ilişki gündeminiz var ise eğer, bu hafta bakın iletişiminiz çok yoğun olacak. Alacağınız bazı haberler, özellikle kaybettiğinizi düşündüğünüz, hani ilişkiyle bağlantılı, kendinizi kötü hissettiğiniz ya da ihanete uğradığınızı hissettiğiniz, aklınızda ya da kalbinizdeki kişiyle ilgili de bir rahatlama sağlayacak ki bizim yetersiz bakiyemizin yine ters gelmesi burada şunu söylüyor. Evet, sen e, belki çok e, işte fedakarlık yaptın, belki çok aradın, yazdın, çizdin ama karşı taraf sana bir türlü geri dönmedi ise eğer, ama bu hafta bunun tam tersi yaşayabilirsin. Yani seni daha çok e, o yaptığın, e, senden giden o alma verme dengeni bozduğunu her ne var ise bunların karşılığını bu hafta aklındaki kişiden alabilirsin. Ayrıca geçmişten gelen bir kişi, e, sıkıntılı ayrılık yaşadığın bir kişi tekrar enteresan bir şekilde sana vaatlerle gelebilir, sana umutlar ya da ümitler verebilir ama burada hayatını alıp almamak sana kalmış ama e, düşüncelerinin ne kadar değiştiğini ve bir şeylerin eskisi gibi olmadığının farkına varacağın bir hafta seni bekliyor ilişkilerde. Evet, bakalım şöyle hemen bir olumlama kartımıza niyet alalım.
Evet, işte buyurun bu haftanın olumlaması. yedi on üç Nisan haftasının olumlaması muazzam bir kart arkadaşlar. Allah'ım mucizelerinle beni hayrete düşür diyoruz bu hafta. Lütfen bu olumlamayı yorumlara mutlaka yazın ki mühürleyin. Biliyorsunuz yazmak mühürlemektir. Yazarak bu yorum, bu olumlamayı mühürlemenizi rica ediyorum. Gerçekten çok güzel bir olumlama geldi bu hafta için. Evet. Şimdi tabii ki o heyecanla beklenen eril dişil enerji. Bakalım eril ve dişiller bu hafta bakalım nasıl bir konuşma yapacaklar. Karşılıklı şöyle bir konuşturalım bakalım. Eril ve dişil enerjiyi şöyle niyetimize aldık. Hemen öncelikle tabii ki dişil enerjilere, benim minnoş kelebeklerime niyet ediyorum. Bakalım dişil kolektifim, dişil enerjiler bu haftanın enerjisinde sizleri neler bekliyor? Bakalım şöyle. Evet, şimdi eril kolektifim için. Burada hemen niyetinizi alın arkadaşlar. Aklınızda, kalbinizde kim varsa önce kendinizi, sonra aklınızdakini ya da önce erkekseniz kendinizi, sonra aklınızdaki kadını niyetinize alınız. Ve bakalım bu haftanın enerjilerinde neler yaşayacaksınız bir görelim ya da nelere dikkat etmeniz gerekiyor bir görelim. Şimdi hemen tabii ki şöyle konuşturma kartlarımızı da alırsak. Şöyle. Evet, bu arada e, şu güzel hediyem için Leyloş'uma çok teşekkür ediyorum. Harikasın. Çok teşekkür ederim. Evet, ne kadar güzel değil mi? Çok hoşuma gitti. Aslında bu bunun üzerinde duruyor. Şöyle duruyor ama tabii ki ben bunu böyle yaptım. Hani siz de görün diye. Bu da böyle gülen yüz gibi geldi bana. O yüzden heh, çok hoşuma gitti. Evet, teşekkür ederim. Şimdi hadi bakalım. Araya da şey aldım, öyle kamu spotu gibi oldu. Bir teşekkür aldım. Evet, hadi bakalım benim minnoş kelebeklerim. Bakalım bakalım. Şöyle.
Evet, bakalım bu hafta yedi on üç Nisan haftasında sizleri neler bekliyor? Aa, aşıklar geldi, aşk geldi, aşk. Benim minnoş kelebeklerime geldi aşk. Şimdi bakın bu hafta özellikle e, oh, yine bir dişil enerji, yine bir kadın enerjisiyle bağlantılı. Size biraz böyle, size ya da ilişkinize de olabilir. Bakın, öfke, nefret ya da böyle kin besleyen, yani ya da bu ilişkiyi bir türlü onaylamayan ya da bu ilişkiyle ilgili sıkıntı yaşayan bir başka kadın enerjiyle ilgili bir yola çıkacaksınız. Şimdi önce bunu mecazi anlamda bir yol olarak söylüyorum. Şimdi bu yol nedir? Ee, onunla ortak bir noktaya varmak ya da onun o öfkesini, nefretini dindirmek ya da bir şekilde onu tolere etmek adına, işte bu e, aklınızdaki erkeğin tarafından bir kadın olabilir, kendi tarafınızdan bir kadın olabilir. Örnek veriyorum, annenizdir, ilişkinizi onaylamıyordur mesela. Siz o ilişkiyi onaylaması adına onu işte yumuşatmaya çalışırsınız gibi. Bu hafta böyle bir enerjiniz mevcut ve bunun yanında bir seyahat ya da bir yolculuk gündeminiz var. Evet, kadın enerjiler bu hafta e, seyahat ve yolculuk enerjisinde, üstüne üstlük eril enerjiyle bağlantılı, aklınızdaki kişiyle bağlantılı bir seyahat ya da bir yolculuk gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Ve özellikle e, bu hafta özgüveninizin çok yükseleceği, evet bunu ben yaptım, bunu ben başardım diyebileceğiniz, yani sizi ferahlatacak da bir enerjinin içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Ama ve lakin maalesef bakın bu hafta benim minnoş kelebeklerim o kadar çok e, özellikle kendi hem cinsleriniz tarafından biraz böyle kıskançlığa maruz kalabilirsiniz. Biraz böyle hırslı ve kötü davranışlara maruz kalabilirsiniz. Yani kötü davranış derken şu şekilde, hani sizi üzecek, kıracak, incitecek şekilde. Burada dikkatli olmanızda fayda var. En çok da bakın sizi zorlayan, zor durumda bırakan konuşmalar olabilir, davranışlar olabilir, hareketler. Yani burada bakın dua etmeniz, dilekleriniz, dualarınız, niyetleriniz çok kıymetli olacak. Görmeyin, duymayın, konuşmayın, çok fazla muhatap olmayın. Bakın çok ilginç, bu haftayı e, eril enerjilerden ziyade benim minnoş kelebeklerim kendi hemcinsleriyle biraz mücadele içerisinde geçirecek gibi gözüküyor. Ama burada işte e, akıllarındaki ya da kalbindeki kişinin e, Aşk, sevgi ve bağlılığı ya da sadakati e, sizi bu tarz e, sıkıntılı ya da kötü enerjilerden koruyacak. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi her ne kadar e, bir kadın enerjisinden e, benim minnoş kelebeklerim etkilense de, işte kıskanç dolu tavırları, işte konuşmaları, böyle imaları, bir şeyleri sizi rahatsız etse de e, dediğim gibi sizin e, sakin davranıp özellikle özgüvenli davranmanız, kendinize daha güvenli olmanız e, bence bu e, kötülük yapmaya çalışan ya da kötü enerjili kişileri e, tepe taklak edecek diye düşünüyorum. Çünkü bakın, hiç muhatap dahi olmayın, görmeyin, duymayın, konuşmayın, e, sakin kalın. Bundan e, kazanan siz olacaksınız. Ve bu hafta güzel haber, eril enerjiyle ilgili ayrıcalıklı bir konumda olduğunuzu ya da onun tarafında bir ayrıcalık e, teşkil ettiğinizi, evet onun için ne kadar özel olduğunuzu öğreneceğiniz bir hafta. Yani bir şekilde onun bir tavrı olur, davranışı olur, hareketi olur, sizi özel hissettirir. Bakalım, e, evet bakar mısınız ya? <laughs> Ay çok tatlısınız. Şimdi bu hafta ne dedim? Özgüveninizi çok yüksek tutun dedim. Bak, seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum diyorsunuz eril enerjiye. Ama işte dediğim gibi bakın, bu hafta aslında bence bu tavrı ya da davranışı size karşı hırs, kıskançlık ya da böyle öfkeyle ya da kinle, nefretle gelmeye çalışan başka dişil enerjilere kullanmanız daha sağlıklı bence. Evet, bakalım şimdi eril enerjiler. Evet, bakalım. Oo, bakar mısınız? Hayırlı uğurlu olsun. Aileler ve evliliğe giden yol, takıntı ve saplantı. Çok iyi arkadaşlar ya bu hafta, evet muazzam. Çünkü eril enerjiler yine mutsuz, yine mutsuz, yine mutsuz. Şimdi canım gönül dostlarım bakın. Şimdi eril enerjiler bu hafta diyor ki e, aile bağlantılı bir gündemim var. Anne, baba, kardeşleri olabilir, çoluğu, çocuğu ya da etrafında aile gibi gördüğü insanlar olabilir. Onlarla ilgili bu hafta gündemi çok yoğun olacak ama bu gündemin içinde bakın sizi de ihmal etmiyor. Eril enerji. Ee, özellikle bakın benim en sevdiğim kartlardan biridir. Gelin damat kartı diyorum ben buna. Ama çok tatlılar, bakar mısınız? Şimdi burada evliliğe giden yol olabilir ya da bakın bir hediye, bir teklif, bir güzellik, aynı zamanda takıntı ve saplantıdır da bu.
Şimdi burada demek ki aileyle belki de bir konuşma yapması çok muhtemel eril enerjinin. Çünkü e, burada e, aileyle karşılıklı gelip şifalanmak istediği dişil enerjiyle ilgili bir gündemi olacak yedi on üç Nisan haftasında. Şimdi eril enerjinin kafasını karıştıran evet konuşmalar, dedikodular var. Yok değil ki bunlardan kaynaklı da fiziksel ve psikolojik olarak sıkıntı yaşayabilir, sağlık problemleri yaşayabilir. Ama ve lakin bu hafta eril enerjiler aklında, kalbinde öldürüp bitiremediği, yani bir türlü sonlandıramadığı bazı konuları artık netleştirecek, sonlandıracak ve bakın değişim ve başkalaşımla geliyor. Çünkü eril enerjiler gerçekten şu pozisyonda çok mutsuz. Zira bakın ayrı, dargın, kırgın ya da küskünsünüz, küskün aşıkla geldi. Ve burada artık o küskünlüğün, dargınlığın bitmesini ve hayatında bu mutsuzluğu kaldırabilmek adına da ne istiyor? Değişim ve başkalaşım istiyor. Maddi manevi endişeleri olabilir ama bu hafta itibariyle belki de iş hayatıyla ilgili bakın iki yüzlere maruz kalmış olabilir. Bazı sözler verilmiştir, eril enerjiye tutulmamıştır gibi sıkıntılı bir süreci olmuş olabilir. Ama ve lakin eril enerji artık bunlardan e, gerçekten hani maddi anlamda da yaşadığı sıkıntılardan da bu hafta kurtulmak adına bir harekete geçecek. Evet, bakalım mesajı neymiş? Evet arkadaşlar, seni arayacağım mesajıyla geldi eril enerjiler. Bu hafta şimdi bak eril enerjiler burada ne dedim, konuşmalar yapacak, kafası karışık olabilir, bir sürü burada küskünlüğü bitirmek istiyor dedim. Ama bak ne diyor size? Yani benim minnoş kelebeklerime diyor ki seni aradığımda bana hesap sormandan, işte beklentilerine illa bir açıklama getirmemi ya da vaatlerde bulunmamı istemenden zaman zaman rahatsızlık duyuyorum. İşte bu yüzden dolayı da e, seni aramak için de e, süreyi geciktiriyorum mesajını veriyor size. Bu yüzden de demek ki ne yapacaksınız siz de e, minnoş kelebeklerimde bu hafta e, bu e, enerjiyi eril enerjiden çekecek. Yani seni bu konuda taciz etmeyeceğim diyeceksiniz. Anlaştık mı? Evet canım gönül dostlarım, bugünlük de benden bu kadar. yedi Nisan on üç Nisan haftası bu şekilde. Umarım bu hafta her birinize tabii ki öncelikle sağlık, sonra huzur, mutluluk, aşk ve dolu dolu sevgiyle gelsin diyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.